Evet. Şu an Memo abimiz, kendisi abim olur. Benden Fenerbahçe Kulesi yapmamı istemiş. Yani şimdi Fenerbahçe Kulesi için Fenerbahçe'yi severim aslında. Yani altın burayla elmas böyle yapacağım. Yani kule buraya yapacağım. Güzel bir şey olacak. Hani bilmiyorum. Güzel bir şey yaparım. Evet, ilk önce şurayı bir düzenleştireyim. Kare yapacağım. İnşallah yeter, yetmezse de toplarım. Şuranın hepsini düzleştireyim. Şunun düz yaptım. Buraya karımı yapmaya başlayayım. Böyle ne oldu yani şimdi kulelerin hepsini yaptım. Buraya da odunla kaplayayım. Şuraları sonra yaparım. Devam edelim oradan yani şimdi. Böyle. Böyle ne oldu? Odunları katıp geliyorum. Ve bitti. Hani 2 saattir bunu yapıyorum. Saatten beri uğraştım. Elmas kasa kasa yani. İkide bir öldüm ama yani şimdi ne yapalım? Memo abimiz için yaptık. Şurayı yapamadık ama olsun. Güzel oldu bence. Kale istedi. Benden kule istemişti. Ben kale yaptım. Bence güzel oldu.